Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Shadow Fight 3 etkinlik videosu ile karşınızdayım. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak da bizlere destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir etkinlik olan Koyu Renk etkinliğini oynayacağız. Evet, 3 haftadır video gelmiyordu. Biliyorsun ki video sıkıntıları işte. Öyle. Yani nasıl desem bilemiyorum ama aynılarını söylemeye gerek yok. Video sıkıntıları. <laughs> Çeksem de video boşa gidiyor. Bazen çeksem boşa gidiyor işte. Bazen videoyu çekeceğim sırada bir şey oluyor. Sonra evet, video gelemiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yani YouTube'a devam ediyorum. Yani biliyorsunuz kanalda bir artış var. Şu an kanalımızın 50 aboneye ulaştı. Şimdiden hepinizi destekleriniz için gerçekten teşekkür ediyorum. 50 aboneye özel bir Shadow Fight 3 videosu gelecek. Yani bunu sürpriz bir şey olacak. Bekleyin, 50 aboneye özel bir video yapacağım. Tabii ki de. Neyse arkadaşlar, bugün efsanevi etkinlik olan Koyu Renk etkinliğini oynayacağız. Koyu Renk etkinliği de hayatta kalma tarzı. Bakarsınız ki hayatta kalma diyor, bir saniye. Koyu Renk etkinliğinde ilahi yargıç setini veriyor ve üstüne bir de gösterişli arabulucu kostümünü veriyor. Çok güzel bir kostüm yapmışlar. Harbiden bir de çevresine ekleyince daha da güzel oluyor. Yani normal görüntüsüyle normal görüntüsü de daha iyi ama yeşili veya beyazı da var. Onlar daha iyi bence. Ama yeşil rengini sevdiğim için yeşil rengini ben şanslı pano ödülünden almıştım da. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün İlahi Yargıç setiyle bu etkinliğe gireceğim. Elbette mağazada bu seti veriyor. Lan dur dur. <laughs> Yenileye basacaktım az kalsın. Bu arada şuyu almamışım. Neyse, almaya gerek yok. Maratonda zaten bu kartı verecektir. Maratonda evet ilerleme yapmıştım. Yani video çekemediğim sıralar oldukça ben video dışında kastım. Yani etkinliği oynamıştım. Belki bu etkinliği bazılarınız biliyordur diye. O yüzden <laughs> ben de ilerledim. Yani video dışında oynamıştım tabii. Bu puana kadar geldim. Kostümü aldığım için de en sonda 2000 mücevher veriyor. Bir kostümün değeri 2000 mücevher bu arada. Onu da söyleyeyim. Evet. 2000 mücevher karşılığında bakalım 2000 mücevherde ne yapabileceğim. Yani iyi.
<laughs> Neyse, çok uzatmayalım. Kelimeleri karıştırdığım oluyor, evet. Buradan 300 mücevheri alıyorum. Onaylaya bastım. Bir 300 daha alabilirim ama şu an almayacağım. Bir 300'lük yeterli. Ha, bu arada sadece şu silah güçsüzde kaldı. Tamam, maksimum seviyeye gelmiş durumda. Sadece bunu da alsam yeterli olacaktır. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Kayıt olalım. Büyüye girelim. Ve dövüşelim. 180 jeton veriyor. Üste bonus kart izlesek mi diye düşünüyorum da neyse. Hadi dövüşelim. Kurallar var bu arada bu etkinlikte. Yani her roundda bir kural var. Ben kural hangi ara bulucu çıkarsa onu söyleyeceğim. Safir ara bulucu. Gölge üstadı kuralı var. Gölge üstadı kuralı da şu. Gölge enerjisi daha hızlı oluyor. Bir yargı seti çok güzel. Safir ala bulucu. İlk round yeniyor muyuz? Hemen güzel. İlk round bizim. Teması çok güzel buranın. Müziği de çok hoş. Ve evet, buradan bir seçim yapalım. Kırılgan donör. Bunun can önemli bu arada. Yakut ara bulucu. Enfeksiyon. Vurduğumuz dur. Onu yemememiz lazım. Bir saniye. Hadi. Lan dur. Heh. Gölge enerjisi işini bitirir. 3 vuruşta bir vuracaksın. Gölge enerjisi üstüne bam, işi bitti. 3. round. Dikkatli adım geldi. Kehribar ara bulucu çıktı. Hadi o zaman seni bir pataklayalım. Hop. Uy, çok yaptım, güzel. Daha gitti. Ya abi. Bazen bir şey beni gıcık ediyor. Artık değil. <laughs> Çünkü adamın işi bitti. Dördüncü round bakalım kim çıkacak. Hadi. Ha. Sargıları seçiyorum. Onu seçmeye gerek yok. 3 vuruşta gölge enerjimiz doluyor zaten. Zümrüt ara bulucu. Hop. 3, 4. Hop. Hayır, yemedi. Tüh. Bir saniye. Tamam. Tekmeyle kalk. Güzel. 2, 3. Ben bu taktikle onu duvardan dışarı çıkartmıyorum. Tabii yana doğru, yani arkama geçmezse iyi. Bazen arkama doğru kaçabiliyor.
5. round. Ametist ara bulucu. He, karşı atak şeyi var. Adı neydi bunun? Ha, hasar döndürme, tamam. Hayır. Güzel. Uy, güzel. Güzel vurduk. Bir tane hayır ya. Bazen bu küçük tekmeyi tutturamıyor. Bu arada blok yapmazsan sevinirim. Kafaya isabet ve bunu da hallediyoruz. Knockout yapıyoruz. Bakayım şimdiden 7 dakika olmuş, tamam. Evet. Hadi ama. Heh. Tamam, bunu seçiyorum. Çılgın. Daha da güçlenelim. Obsidyen ara bulucu. Hop. Ama tutulma kuralı da şu an ne yaptığımı göremiyorum. Tuttu mu? Lan geri kaçtı. Dur geri çekileyim ben. Şu an ne yaptığımı göremiyorum. Bak nasıl da tutuyor. <laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Bu neden geri kaçıyor? Oha, bayağı vurdu bu arada. Dur dur dur. Heh. Niye geri kaçıyorsun acaba? Hayır, kaç kaç. Dur. Abi. Heh. Evet. Seni bir yeneyim artık. Yap. Çünkü zorladın artık. 7. round bakalım ne olacak. Hadi. Akrep Usta, Topaz, arabulucu. Ya hayır. Fazla vurma. Fazla vurmayalım ona. Hadi. Lan. Dur, gölge enerjimizi nasıl dolduracağız? Dur bir saniye. Hop. Umarım yenmeyi başarabilirim. Abi canım çok gitti. Ama aldık. Son round. Son round. Kaldı bir tek. Hadi. Sargılar. Bunu seçiyorum gene. Aa, canım da bayağı azalmış ve gösterişli ara bulucu. Asıl dövüş burada. Kısır döngü var bunda. Ne kadar vurursak o kadar fazla hasar veriyor. Ve kolay alt ediyoruz. Gösterici arabulucu işi bitti. Mükemmele de aldık. Kazandık. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 180 jeton aldık. Şimdi bonus kart izleyince 20 bilet veriyor. İzleyip geliyorum. Evet, videoyu izledik. 20 biletimizi de aldık. Bir şey diyeyim mi? Neden büyüye 100 bilette giriyoruz ki? Ben onu anlamadım, bir saniye. Neden 100 biletle büyüye giriyoruz ki? Bir bilet yeterli aslında da. Şunları bir hemen <laughs> alayım. Bu arada efsane sandığı açalım onu. Ya da açmayalım çünkü hiçbir şey çıkmayacak biliyorum. Neyse biz gene de açalım. Bir şey çıkmayacak zaten. <laughs> Dedim. Vere vere efsanevi kamayı verdi. Şimdi bir kere daha dövüşelim. Koyu renk etkinliğinde. Ama setimi değiştireceğim. Bu arada katı silici setiyle gireceğim. Bu arada ben arkadaşlar gördüğünüz olduğunuz gibi Centurion kostümünü aldım. Evet demiştim ben size kostümü alacağımı ve evet aldım. Bu kostümü 30 gün giriş yaparak, yani şans panosuna 25 kere zar atak ve bu kostümü almayı başardım. Bu setle gireceğim. Ya da bu hiç bir videoda katı silici setiyle girmemiştik. O yüzden de şu an bu videoda ilk defa katı silici setiyle birlikte oynuyoruz. Evet. Round 1. Hop, zıplayan araba. Gel bakalım buraya. Hop. Bayıldı. Hop. Bir saniye. Abi karanlıkta da dövüşülmez ki. Bir saniye. Abi bir saniye, ben yana mı geçmişim, bu mu yana geçti? Hop, ilk round alıyoruz. Hadi bakalım. Hadi. Sargılar. Bunu seçiyorum. Sağlık önemli. Çünkü bu setle yenmek acayip zor. Topaz arabulucu çıktı. Bir saniye. Gölge enerji. Gölge formuna gireyim. Dur dur dur, fazla vurmamam lazım bir saniye. Kafayı isabet. Ve işi bitti. Evet, 3. round.
Bir saniye arkadaşlar. Videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada başkadan çıkan sesi aldırmayın. Çünkü eğer videoya gitti mi bilmiyorum da o ses. Neyse, devam edelim. Anam, bir saniye. Ya da o çıkan sesi ben keserim, bilmiyorum. Evet. Üçüncü roundu alıyoruz. Videomu bozacak bir şey olmasın lütfen artık. Kırılgan kafayı seçiyorum. Direkt önüme geldiğinde seçiyorum. Ametist arabulucu. Hop. Anam, dur dur dur. İkimiz de aynı anda ateş ettik ve uf, güzel vurduk. Hadi bakayım. Oy. Bu arada ha, 13 dakika, tamam. Eğer video fazla uzarsa diğer dövüşü ben video dışında oynarım belki. Yakup Arabulucu. Bu etkinlik çok güzel arkadaşlar. Yani yok, yani en iyi mobil dövüş oyununda en iyi etkinlik olabilir. Ama benim favori etkinliğim de değil bu arada. Başka bir tane favori etkinliğim var. O. Şu an adını vermeyeceğim. Ama bu da çok güzel bir etkinlik. Müziği de ve teması da hoş. Karşı hata seçiyorum. 6. round Hydra. Zümrüt Arabulucu. Hadi bakalım. Hop. Şurada ye. Anam dur. Dur dur dur. Bu arada videoda inşallah ses alıyordur. Almıyorsa yani argo kelime kullanırım. <laughs> Ne olduğunu biliyorsunuz. Hadi işte bu kadar. Yoksa ben bu uygulamadan bıktım sandım, video çeken bir tane uygulamadan V Recorder biliyorsunuz ki o uygulamadan video çekiyorum da. Eğer gerçekten bu sesi almazsa başka bir uygulamadan video çekeceğim artık. Ciddiyim bu arada. Abi bir şey diyeyim mi? Centurion kostümü çok iyi. Yani umarım siz de almışsınızdır. Aslında duyduğuma göre o bazı oyuncular, Shadow Fight 3 oyuncuları kostümlere önem vermiyormuş. Duyduğuma göre de. Ama çok güzel kostümler ama. Bence almalısınız. Yani görünüşünüz iyi olur. Tamam. Yine karşı hata seçiyorum. Gösterişte arabulucu çıktı. Hadi bakalım. Centurion kostümü 9. kostümüm oldu.
Evet. Gösterişli arabulucu işi bitiyor. Ama kafaya isabet gelseydi. A. He. Menzil silahtı. Ne atmıştı? <laughs> Şu an adı aklıma gelmiyor. Ne attı? Bu arada yıldız atıcısı da, yıldız atıcı derken menzil silahı da farklıydı. Şunu izleyelim. Bunu da izleyelim. Evet, yani demek istediğim, yani şu videoyu izleyip geleyim diyecektim de yanlış oldu. <laughs> Pardon. Hadi bir dövüş daha yapalım arkadaşlar. Bu sefer farklı bir sette. Centurion kostümünü de sizlere oyun içinde göstermiş oldum. Hangi set? Hadi şu gölge sanatçı setiyle deneyelim. Gölge sanatçı seti de muhteşem. Bu videoda da ilk defa gölge sanatçı seti oynayacağız. Bu arada o silah kan biçici de birçok videoda görmüşsünüzdür. Onun için yani. Bir 100 biletim daha var. Onu da şey yaparım. Video dışında oynarım belki. Neyse ya. Oynarım. Bu arada bu etkinlik gerçekten çok iyi. Bir daha söylemiş oldum da. Zümrüt arabulucu gel bakalım. Hop. Bu setin özelliği de yerden gölge botu çıkması. Aynı usta Okada gibi. Oy. Tekme atma. Bak, tekme atma. Bu arada canı az gitmesinin sebebi Hydra kuralı. Yani aslında canı gidiyor da nasıl gidiyor, nasıl bir can götürme şeysi bu bilmiyorum bu kuraldayken. Aslında önceki de daha iyi de. Sargıları seçiyorum. Tutulma. Obsidyen arabulucu. Gel buraya. Hop. Kritik vurdum. İlk başta kritik vurması bayağı iyi bir şey. Tamam. Dur dur dur. Lütfen fazla can götürmedim. Götürme. Ağır saldırıyı yapayım. Ağır saldırısı da muhteşem bunun. Kan biçici, bunu duyunca aklıma eski videolar geliyor biliyor musunuz? Shadow Fight 3'te eski videolar, Shadow Fight 3 eski videolarımız var kanalda da. Yani onlar da fazla izlenmiyordu. Hani aslında ben onları gördüğümde hadi devam edeyim YouTube'a. Zaten bir yıldır atmadım hiç. Çünkü video sıkıntıları işte. Cihaz sorunları. Anladınız siz. Safir arabulucuyu yendik ve mükemmeli de kaptık.
Kırılgan kafayı seçiyorum. Enfeksiyon. Hadi bakayım. Gel buraya. İlk başta özel saldırı. Hadi. Anam dur dur dur. Güzel, gölge botunun da ekstra saldırı yapması çok iyi bir şey. Bu onun set bonusu. Adının gölge savaşçısı. Bazıları diyor kan biçici set. Nasıl kan biçici set olabilir ki? Aslında zaten Shadow Fight 2'de de aynı şey var. Adı da bu şekilde. Shadow Fight 2'de de şey var ya. Shadow Fight 2'de böyle bir şey yok. Sadece böyle bir silah. Ama aslında onunla bunun animasyon saldırıları farklı. Yani bu 3'te göre. 3'teki kan biçici saldırı animasyonları, yani efsanevi Kusarigama silahı. İkisinde de 3'tesinde daha ikisi yani 3'ten daha iyi. 3'ü daha iyi yani. Animasyonu daha iyi. Karşı atak. Hadi. Gerçekten çok iyi bu arada. Bu setin en iyi özelliği direkt kritik vurmamız derken nasıl o kadar fazla vurdu? Aslında çok güçlü oluyorsunuz da. Rahat atlaya atlaya fazla güçleniyorlar. 2, 3, 4, 5, 6'yı yenince daha da güçleniyorlar da. Gösteriş arabulucu daha da güçlü olması lazımdı aslında ama gücünü düşürmüşler. Kardeşim nadir silahın var <laughs> sende. Nadir var. Ama nadir olması önemli değil. Önemli olan onun farklı bir özel yeteneği olması. Shadow Fight 2'de özel hamlesi var ya onda. Kehribar arabulucuda. Özel hamlesi o Shadow Fight 2'deki özel hamlesini yapıyor. Ama bunun bir 5 özel vuruşu var. Donörü seçiyorum. Son dövüş. Gösterişler bulucu. Bir saniye gölge formumu kullanayım. Bir saniye. Ay hayır. Hop tuttum seni. Hadi. Dur. Abicim. Ablacım bir dur. Sürekli adam adam diye diye bazı kadınlara adam diyoruz. <laughs> Yani oyundayken. Alışkanlık işte arkadaşlar. Bu arada fazla uzun sürmüş. Evet, 21 dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Bonus kartı. Hadi izlemeyeceğim. İzlemeyeceğim. Yargıç maratonu. Hadi ödülü kaptık.
Efsanevi anahtar. Evet. Ha, paket açalım. 1500 jetonumuz var. Evet, koyu renk. Dur. Umarım içinden o ninja silahı çıkar. Çıkacak mı? Bilmiyorum çıkar mı da. Hadi açalım. 350 puan verecek çünkü. Yok. Yanılmış. Keşke çıksa ya. Keşke çıksa. Bu arada boya da verdi. Evet. Yargıç maratonundan bir ödül daha. Oy, 250 bilet. Güzel güzel. Dediğim gibi <laughs> ben video dışında oynarım. Ha, bu arada 3 hafta video atmadığım için bir video daha çekeceğim. Yani yarın da bir video gelecek arkadaşlar. Yani bu videoyu çektikten sonra direkt yüklemeye koyacağım. Aynen öyle. Şu barda şunu açayım bari. 5 mücevher vereyim de. Bir şey çıkmayacak. Zaten ne çıkabilir ki? Bu arada ben şu ekipmanları çıkartsam mı? Yok ya, çıkartmayayım daha iyi. Hepsini alayım. En güçlü ekipmanlarımı kuşanayım böylece. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla Shadow Fight 3 etkinlik videoları için lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açın videolardan haberdar olmak için. Şimdilik öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.